Demet Özdemir yeni fotolarını paylaşmıştır. Bu fotolar Yunanistan seyahatinden kalma gibi görünüyor. Demet Özdemir son yaz tatilini Yunanistan'da Atina'da geçirmiş ve orada ev satın almıştır. Bu eviyle ilgili birçok sorunları halletmiş, tadilatını yaptırmıştır. Yeni fotolarını şimdi paylaşmasının nedeni orayı çok özlemesidir. Fanları onun Yunanistan'a olan bağlılığını bazen DJ Sergen ile bağlamaktadır. Fakat Demet Özdemir bu yakınlarda kendisiyle hiçbir ilgisinin olmadığını söylemiş ve sadece arkadaşlarından biri olduğunu belirtmiştir. Güzel oyuncumuz yeni filmin çekimlerini de devam ettirmektedir. Adım Farah dizisi dün setlere çıkmış ve 27 Eylül'de Fox TV'de fanlarıyla buluşacaktır.